Neye kalk? Nasıl kalkıyor? İndir. Kaldır aşağı indir indir. Ne demek lan?
Tamam. Galiba bize tight'ı giyecek arkadaşlar. Bunu tamam, eteği kesin giyiyoruz, bunu da giyiyoruz arkadaşlar. Bitti. Yani yüksek ihtimalle biz onu giymeyecek, bunu giyecek. Ya beni öyle hayal edinsenize. Benimle dalga geçme ekranda Alihan.
Okay.
Kesin resmimi yap ekrana koyma gibi düşüncem var, yapma. Ha ya öyle bir erkeğimsi şeyler ver bize. Gang sokacağım gangsterini artık. Kalkın vur be, vur.
Ebelik mı?
Arkadaşlar bu arada popülerliklerinizi bana atmayı unutmayın ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Türkleri korur diye bir arkadaşın on birlik civar üç otuz üç. Tam böyle diyordum ki yani çok da bir şey değil üç otuz üç falan da. Ne yaptı? Herhalde bak vardı orada. Bak da bak da o arkadaşlar. Ebenin nikahı bayvan. Mario mu oynarık be kardeş? Gerçekten ben anlayamıyorum ya bazı şeyleri. Manapan bayvan. Adam Everest Dağı'na çıka çıktı çıktı Everest Dağı'na çıktı. Yo. Yarışmacı Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Bahçedeki tavuk varsa onu da alıp bana atarsanız sevinirim yani. Dikey istiyor musun Tugi?
Ee, üstüne otururum abi.
Ananı?
Aa geldim.
Niye ölmedin sen ya? Ama Barış buraya yaparken ölüyordu.
Ben beğendim ama ya bu devincek trollünü. Yani bunu ileri sara sara gülerim ben.
Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim.
Hey, hey.
Tell me, what can I do?
Yes. Yes. Hilecileri banlayacak. Hilecileri bitirecek gene. Yes. Bunda olmaz mı? Tamam oğlum. Sakin ol. Unuttum ya. Karıştırıyorum. O zaman bordo klavyeyi alalım abi. Onunla çalışalım. Hey. Yes. Yes bebeğim. Yes. Bu kadar basit. Artık başlayalım ulan videoya. Gördünüz mü? Opu gitti. Bak bak bak. Okey. Okey abi. Buna da okeyim. Sıkıntı yok. Buna da okeyim. Hop bak bir anda. Bir anda ha. Ha git lan o yana. Kabus kralı güzel. Abicim beni niye atıyorsunuz bu odalardan? Ne için atarsınız ya? Aa, aa, aa.
Aa!
doksan sekiz oldu. İkili açıyorum. Kullan ikisini. Ver bana, ver bana, ver bana. Ananı ver ya. Açsın, bir şey çıkmayacak. S L R'ı da aldık. Oo, S L R'ım yoktu bu arada. Yemin ederim size benim S L R'ım yoktu. Bak, bak varmış lan. Daha M dört oğlum işte.
Elinde M dört var.
Sende de M dört var.
Evet, bende M dört var ama buz diyarı var. Hem de yedinci seviye.
Yani M dört aynısı. İkisi de aynı mermi atıyor.
Abi, ikisi de aynı mermi atmıyor abi. Benimkisi şekilli mekilli desenli. Ben senin gibi fakirle niye oynayayım ya?
Ya o kadar YouTuber olmuşsun abi.
Tamam da.
Ailem ailem diye almışsın parayı, ezmişsin parayı. Hiçbir şey yaptığın yok. Bütün parayı hep kendin yiyorsun. Ya bir dakika abi, sen benim lafımı kesme.
İmana geldim ben. Ben imana geldim.
Hayır, lafımı kesme abi.
Bak kafama bak.
Lafımı kesme. O kadar para kazanıyorsun. Hem de P U B G Mobile üzerinden para kazanıyorsun. P U B G Mobile'e para yatırmadan oyun oynuyorsun. Gelmişsin bir nokta bilmem kaç zibilyon aboneye. Hala karakterinin tipine bak. Şuna bak. M dördü yedinci seviye değil. Kıçında başında hiçbir şey yok. Gitmiş kargocu pantolonuna takılıyor. Kafasına da bir tane de Maraş dondurmacısı şeyi takmış böyle, gel dondurmaya. Yedek iş olarak mı başladın anasını satayım, anlamadım ki ben seni ya.
Oğlum ne oldu lan? Ne var yani ne var yani buz diyarım yoksa yedinci seviyedeyse senin için?
Ya ne bileyim abi, yükseldi mi yani ya? Abi buz diyarın yoksa ben de yokum abi. Bu saatten sonra sil beni yani.
O yok ya saçmalama dok, kendine gel, gel video çekeceğiz Dost saç.
Yok. Yok, yok. Buz diyarını al öyle gel bana, tamam mı? Hadi. Hadi yürü git.
Neyse ya. Bak TikTokçulardan bir sıkıntı olmaz. TikTokçulardan alalım. Yeisu hayda başladık gene.
Selamünaleyküm abi.
Yeisu'cum ne man canım? İyisin.
Ya abim sen nasılsın ya? Abi bu ne ya? Alo fakir hesabı bu ne abi? Challenge mı yapıyorsun? Fakir hesabı.
Yok oğlum.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun sen?
Ne fakir imana geldim oğlum, ben yolumdayım, haktayım. Mouse'u kırdık dur. Mouse'um kırıldı ya.
Al kırdım kırdım.
Bakalım.
Barış abi.
Yeni yeni Erangel'da uçaklarda
Barış abi. Barış abi. Barış abi. Canım feda olsun sana.
Araplar var, bizimkiler var. Uçak değişmemiş arkadaşlar. Uçak gayet bildiğimiz gibi böyle bir taraftar, böyle bir holigan havasında, üçlü çektirten mi desen, halay çeken mi desen, zurnacı mı desen, zillisi mi desen hepsi bu uçakta. Emirates devam yeni Erangel'da. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Ama bu kez mermi...
Ama ama şimdi buna da tabii kulağımız kanadı yani şimdi. Ne kadar YouTuber olsan da yani.
Kötü mü söyledim lan?
Yani tabii kulağımız kanadı.
Hadi lan oradan.
<laughs> Kulağımız kanadı.
Popülerliklerinizi atıyor musunuz arkadaşlar? Bak ilk otuz üçüncü sıraya girdim siz. Kör oldum, kör oldum. Hadi be. Ah! Oy!
Abi.
<laughs> Bana da yapsana aynısını. Yap bana. Yap, yap, yap. Yapmazsan adam değilsin.
Hazır mısın?
Hadi.
Yepyeni hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz. Ah kolumdan vuruldum. Ananı avradını kapat kapat videoyu kapat. Püh, Allah belanı ver.
Adam uçma hilesi var. Araba uçma hilesi var.
Ciddi misin sen?
Aa harbiden araba uçuyor.
Evet evet araba uçma hilesi var.
Yok bak Bak o bak galiba. Bak o galiba.
Lan yok adam uç, uçurma hilesi var. Toros uçuruyor şuraya Var.
Hani? Hani? Hani oğlum?
Şuraya bak. Bak iki yüz kırk yüz kırk yüz kırk.
Ana! Oha! Ozan havadakini vurdun. Ozan havadakini vurdun. Ozan havadakini mi vurdun?
Ben hiçbir şey, ben hiçbir şey.
Kanka birine vurdum da.
Arabadaki miydi?
Kanka bilmiyorum.
Allah beni yaksın. Bir dahaki hile izleme videosu seni banlarım ha. Burada demeyecek ne yaşandı benim hiçbir fikrim yok. Beni de hiç ilgilendirmiyor. Allah'ını seven üzerime toprak atsın. Ben ne yaşadım demeyecek ya. Ya bu adam baş... Ben o arabada. Sıkıyor. Bir şey oluyor. Arkamda adam geliyor. Kaç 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 vallahi. Demeyecek ne yaşandı bana birisi. Lan beni mi yeniliyor manyak mısın üflesek. Ne yaşadık biz demeyecek. Abi Holo'nun dürbünü kirli. Görüyor musunuz? Adam havada gidiyor. Adam havada gidiyor.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Adam havada gidiyor. Adam havada gidiyor. Anasını avradı gelmişini geçmişini sülalesini.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Abi bu adam deli. Arabi Arabi. I'm friend friend friendly. Arabi. Tava tava. Ya bu oyunu alsan ne kazanacaksın kanka? Sal işte la. Sal oğlum lan. Direkt lan ağaç. Ağacın anasını bu arada ben söyleyeyim de ondan sonra canı sıkılma. Yes lan! Livik'te on dört kill helal olsun. Herhalde misteğini atladı. O ne lan? Oğlum birisi horluyor. <laughs> Ne alaka hayvan? Bu ne yapar? Niye geri gider? Oğlum ne oluyor? Adam horluyor. Şaka gibi hayvan. Adam raporlarken uyuyakaldı. Horlar hayvan adam. Vallahi horlar. <laughs> Benden gelmiyor bu ses. <laughs> Çok iyi. Abicim bir dur, bir sakin ol.
Abicim yeter, uykumuzu getirdin ya.
Lan lan koydum.
Aa küfür ediyor uçaktakiler.
Lan kasıyoruz
Aa, küfür ediyorlar abi. Ben hemen video açıyorum.
Dur dur.
Lan angarırlar.
Niye küfür ediyorsunuz oğlum? Ufa, ufacık çocuklara niye küfür ediyorsunuz gençler?
Oğlum. Oğlum bu ne?
Selamlar arkadaşlar da çocuklara küfür etme. Senin ananı çocuklar var diyorum, küfür etme. Uçakta çocuklar var. Çocuklara ne küfür ediyorsun? Ya senin in aşağı. Dikin de oyundaki. Dikini ver.
Versene oğlum dikini adama.
Ha, Si Ar diğer arkadaş çocuklar sizden de özür dilerim. Öpüyorum hepinizi. Seni bitireceğim bu oyun. Bak iyi izle beni, tamam mı?
Barış abi.
Ya uçakta çocuklar var, tamam mı? Aa, normal çocuklar selam veriyor uçağa. Bir tane elin dağlısı. Nikini ver diyorum çocuğa, nikini vermiyor. Lan nikini ver diyorum, ananı diyor. Abicim. Abicim. Abicim.